Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle fırında ekmeğin üzerine sürülen peynirli bir karışım yapmak istiyorum. Çocuklarımızın da büyüklerimizin de çok beğeneceği pratik güzel bir kahvaltılık. Özellikle peynir yemeyen, yumurta yemeyen çocuklarda çok da başarılı oluyor bu tarifimiz. Artan peynirlerimizden de olur, istediğimiz peynir çeşitlerinden de olur. Yağlı bir peynire ihtiyacımız var. İçerisine yumurta kıralım, maydanoz doğrayalım, tuz, karabiber, pul biber, biraz da nane atalım. Karıştırıp ekmeklerimizin üzerine sürelim arkadaşlar. Taze ekmeklerle olur, bayat ekmeklerle olur. Bayat ekmeklerimizi, peynirlerimizi değerlendirmede bir numara diyorum ben. Lezzette 10 numara. Doğru fırına gitmeye hazırlar. Fırından çıktılar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Sevgi ve saygıyla kalın. Afiyetler olsun.